Değerli arkadaşlar, büyüklerim, küçüklerim, bir sohbetime daha hoş geldiniz diyerek sözlerime ve sohbetime başlamak istiyorum. Ben bu sohbetimde sizlere e, açıklayacağım konu e, travma terapilerinden, yani psikolojik travma sebeplerinden birisi olan, maalesef ki ama maalesef e, çok e, ciddi manada insanların psikolojik, ruhsal dünyalarında travmalara sebep olan bir durum var. O da yangınlar. İşte yangın e, dolayısıyla ortaya çıkan psikolojik travmaların yüzeysel olarak yani analizini yapacağız bu sohbetimizde. Yani sohbetimizin ismi yangın sebebiyle ortaya çıkan psikolojik travmaların yüzeysel olarak incelenmesi bir. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim, konu gerçekten çok e, can yakan bir konu. Yangın dendiği zaman insan üzülüyor. Üzülmeden edemiyor ama maalesef ki ama maalesef e, hayatın gerçeklerinden birisi. Yani olmasın istiyoruz. Yani böyle şeyler yaşanmasın istiyoruz ama yaşanıyor. Ondan dolayı elbette ki ölenler bir tarafta, geri kalanlar bir tarafta. Geri kalanlar açısından özellikle olaya bizatihi tanıklık eden insanlar açısından çok ciddi bir travma, psikolojik travma sebebiyeti olmuş oluyor. Şimdi e, travma yaşıyorlar. Ciddi manada bir ruhsal açıdan gerilim, ciddi bir travma, kaygı, korku, bununla beraber daha endişe, suçluluk, utanç ve birçok duygu aynı şekilde paralel olarak insanların zihin dünyalarında, zihin haritasında yer edinebiliyor. Öncelikle şunu söyleyeyim, e, bu tür e, işte yani biraz tabii elbette ki birçok sebep var. Psikolojik travma yaşanmasının birçok sebepleri var. İnsanlar birçok sebepten dolayı psikolojik travma yaşayabiliyor ama özellikle yangın olduğunda yani biraz daha e, maalesef ki ama maalesef e, diğer mesela işte depremdir, seldir. Bunda da elbette ki insan yaşayabiliyor ama yangın olduğunda biraz daha canı yanabiliyor. Çünkü şu yönden e, söylemek gerekiyor.
E, yangın dendiği zaman ateş, yani sonuçta hani işte e, şu şekilde geri kalan insanlarda bir suçluluk duygusu ortaya çıkabilir. E, o da şudur, e, insanlar diyebilir ki işte ya biz işte bir ilahi güç tarafından cezalandırıldık mı? Yani acaba işte bu şekilde düşünebilirler. Bu şekilde kendi kendilerine bir yargılama yoluna gidebilirler. Bu tür insanların e, kesinlikle ama kesinlikle yani bizatihi işte bu ter, e, travma, bu sebepten dolayı travmaya maruz kalan insanların muhakkak ki surette e, kesin tabii elbette ki deprem için de aynısı geçerli, sel için de geçerli ama yangın dendiği zaman biraz daha farklı olmuş oluyor. Çünkü biraz daha boyutu farklı. E, ama şu var, e, kesinlikle merhamet odaklı terapiyi almaları gerekiyor bu tür insanların. Yani işte yani şefkat odaklı terapi, compassion focused terapi, yani şefkat odaklı terapiyi almaları gerekiyor. Çünkü e, insanlar bu sebepten dolayı işte oradaki yakınlarını kaybeden insanlar var. Mesela işte bu insanlar yaşı yani hayatta kalanlar açısından bizatihi bu olaya, bu vakaya, bu hadiseye tanıklık edip de hayatta kalan insanlar çok ciddi bir travmanın eşiğinde olduklarından dolayı bu şekilde düşünmeleri gayet normal. Çünkü bir kere e, acaba biz bir suç işledik mi de işte insan bu soruyu sormadan edemiyor yani. E, işte bu benim başıma geldi tarzında kendisinde bir utanç hissi, suçluluk hissi olabiliyor. Bunların işlenmesi gerekiyor. Kesinlikle ama kesinlikle işlenmesi, sağlıklı bir şekilde yönetilmesi gerekiyor bu duyguların. Bununla beraber özellikle ama özellikle değinmek istediğim hususiyetlerden birisi e, yakınlarını kaybeden insanlar, hayatta kalıp da yakınlarını kaybeden insanlar açısından bundan sonraki hayatlarında ateş ile ilgili işte bir şey yani fiil, eylem, yani şöyle söyleyeyim, herhangi bir iş yapacaklarında biraz daha temkinli yaklaşma durumları olabiliyor. Mesela diyelim ki işte e, ocak, işte milangaz gibi, gaz ocağı işte şofben gibi, ondan sonra çakmak çakarken, ondan sonra işte yemek pişirirken aynı şekilde milangazda, çay pişirirken veyahut da sanayide çalışıyorsa e, e, kaynak işlerinde falan öz, böyle gazaltı kaynağı şudur budur, oksijen kaynağı, orada ateşle ilgili işler yapıyorsa yani biraz daha dikkatle temkinle yaklaşabiliyor, korkarak yaklaşabiliyor ki bu da büyük bir travmanın sonucudur. Yani e, insanlar önlem alabiliyor. Kesinlikle bu travmaların işlenmesi lazım, e, yönetilmesi ve travmadan gerekli sağlıklı bilgilerin edinilmesi gerekiyor. Yani çıkarımların yapılması gerekiyor. Travma sonrası olgunlaşma denilen travma sonrası e, büyüme. Biliyorsunuz travma sonrası stres bozukluğu e, T S S B ve aynı zamanda bunun sonrasında ortaya çıkan travma sonrası büyüme var. E, insanlarda olgunlaşma dönemine girmesi açısından, yani o bakımdan değerlendirilmesi gerekiyorsa travmanın, çünkü çok ciddi bir travma biliyorsunuz yangın, yani özellikle mesela e, orman yangınları da aynı şekilde, ondan sonra bununla beraber e, konutlarda çıkan yangınlar ve aynı şekilde bu e, yaşanan bir takım işte e, ne bileyim üzücü olaylar, yangınlarla ilgili olarak e, maalesef ki ama maalesef insanlarda ciddi bir travma oluşturduğundan dolayı bu travmaların yönetilmesi ve iyi bir şekilde gerekli sağlıklı bilgilerin yani e, çıkarımların yapılması gerekiyor. Travma sonrası stres bozukluğunu yaşayan kişilerde e, büyümenin gerçekleşebilmesi için travma sonrası büyüme denilen, olgunlaşma döne, denilen dönemin gerçekleşmesi açısından çıkarımların yapılması gerekiyor. Onun için e, işte kişilere elbette ki bu insanlar kesinlikle ama kesinlikle e, korku yaşayacaklardır. Yani işte bundan sonraki hayatlarında belki ateşle ilgili işler yaparken, işte ne bileyim bir çakmak çakarken bile, bir sigara içerken bile veyahut da ne bileyim e, bir yani şöyle söyleyeyim, işte dediğim gibi sanayide çalışıyorsa ateşle ilgili işler, kaynak yaparken veyahut da şofben banyo ederken aynı şekilde bu, muhakkak ki surette biraz korkarak yaklaşacaklardır. Ben şöyle söyleyeyim, o insanlara şu şekilde küçük bir yardımım dokunabilir. Kanalımda belki dikkatli bir şekilde baktıysanız maruz bırakma terapisi nedir, nasıl yapılır e, isimli bir sohbet var. Bu sohbette e, bu korkuların yönetilmesi açısından, korkularla yüzleşebilme açısından maruz bırakma terapisini ben bizatihi e, kesinlikle öneriyorum. Maruz bırakmak, yani insanların oradaki e, işte korkulara, kaygılara, endişelere, bir takım e, anksiyetik kaygı krizlerine, anksiyetik krizlere karşı maruz bırakma terapisinin e, uygulanması kanaatindeyim. Bununla beraber bir takım e, travma sindirme metotları da uygulanabilir. İşte kişilerde e, nasıl söyleyeyim, kademeli yüzleşme veyahut da sistematik duyarsızlaştırma gibi. Çünkü çok ciddi bir travma. Ondan dolayı e, bu travmaların kesinlikle işlenmesi lazım. Bundan sonraki hayatlarında o kişilerin daha e, konforlu, daha kaliteli bir hayat sürebilmeleri açısından ki aynı zamanda belki toplumda da e, sadece bu olaya bizatihi tanıklık etmiş değil de e, toplum olarak işte oradaki görüntüleri gören televizyondan, yazılı sosyal medyadan, görsel medyadan insanlar da etkilenmiş olabilirler. Bu insanların da kesinlikle travma terapileri almalarını öneriyorum.
E, ama ben bundan önceki e, yani kanalımda paylaştığım üzere maruz bırakma terapisi ile ilgili bir takım bilgiler verdim. Onu bir izlesinler derim. Yani e, faydalı gelecektir. Şimdilik e, söyleyeceklerim bu kadar. E, yani ondan diyeceklerim bunlar. E, yani e, umarım geride kalanlar tekrar yeniden hayata entegre olabilirler. Tekrar yeniden hayata tutunabilirler ve böylece travmalarını da sindirmiş bir şekilde, travmalarını özümsemiş bir şekilde işte yaşadıkları olaylardan da bir takım çıkarımlar yaparak olumlu yönde anlam. Çünkü travma terapisi aynı zamanda anlamlandırma demektir. Beyindeki bir takım puzzle'ların yerleştirilmesi açısından bir takım yaşantıların anlamlandırılması demektir. E, oradaki olumsuz duyguların giderilmesi, eğitilmesi, duygu düşünce düzeyinin eğitilmesi demektir. Umarım herkes tekrar yeniden bu olayı yaşayan, bizatihi tanıklık eden insanlar tekrar yeniden eski sağlıklarına, yani bu travmadan uzak bir şekilde eski sağlıklarına yeniden geri, geri kavuşurlar. Tanrı'dan, Allah'tan tek dileğim bu. Her şey güzel olsun istiyorum. E, travmaların işlenmesi açısından e, kanalımda daha değişik içerikler e, bir aksilik olmazsa paylaşmaya çalışacağım. Şimdilik kalın sağlıcakla, sizleri yüce Yaradan'a emanet ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun değerli kardeşlerim.